Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizin müminlere karşı düşkünlüğünü nasıl ifade ediyor? Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'ekum rasulun min enfusikum aziz. Aleyhi ma anittum harisun aleykum bil müminin raufur rahim. Sizin içinizden bir Resul gönderdik size. Aleyhi ma anittum harisun aleykum. O müminlere karşı öyle düşkündür, öyle hırslıdır, öyle haristir ki onların başlarına bir şey gelmesine tahammül edemez. Ve o müminlere karşı rauf ve rahimdir diyor. Rauf ve rahim çok merhametli, çok şefkatli, engin merhamet sahibi demektir. Cenab-ı Allah hiçbir peygamber için zikretmediği içi merhamet dolu iki tane ismini Peygamber Efendimiz için söylüyor. Peygamber Efendimiz kime karşı hırslı, kime karşı düşkün, kime karşı çok merhametli? Ümmetine karşı. Kendisinden sonra gelecek ümmetinin tasasını güdüyor ya. Secdeye kapanıyor geceleri, ümmeti, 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 ya Rabbi ümmetim.